Evet, kısa bir aranın ardından tekrar beraberiz değerli seyirciler. Şimdi İngiltere'ye uzanacağız. İngiltere'de Doktor Hakan Yıldırım'la bir araya geleceğiz. Kendisine sağlıklı iletişimi nasıl sağlamalıyız'ı soracağız. Hakan Bey merhabalar.
Merhabalar Yasir Bey.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Ramazan şerefiniz mübarek olsun. İnşallah Rabbim sağlıkla bayramda erişmeyi nasip etsin.
Çok sağ olun size de.
Gelecek misiniz Türkiye bayramda?
Amin. Bayramda maalesef, maalesef mi diyelim, buradayız. Ama Türkiye'ye bayramdan sonra gelmek istiyorum. Özledim memleketimizi.
İnşallah tez zamanda bekliyoruz. Peki Hakan Bey, iş hayatındaki iletişimi genel olarak nasıl tarif edebiliriz? Siz kendi iş hayatınıza göre nasıl bir sınıflandırma yaparsınız? Biraz böyle iş hayatını tariflemek gerekirse neler söylemek istersiniz?
Aslında iş hayatındaki iletişim bizim günlük hayattaki iletişimimizin bir yansıması diyebiliriz. Hemen hemen benzer kurallar geçerli. Sadece birçok anlamda biraz daha sınıflandırılmış, tasnif edilmiş, belli kurallar konmuş bir iletişim metodu var. Benim kendi işimden yola çıkarsak biraz da yurt dışında olduğumuz için farklı kültürlerle birlikte yaşıyoruz. Onlarla beraber iş yapıyorum ve farklı kültürlere göre de iletişimi iş hayatında sınıflandırabiliriz. Bir İngiliz'in, Alman'ın iletişim şekliyle iş hayatında, kurum içi iletişimiyle ve kurumlar arası iletişimiyle bir Türk'ün veya Orta Doğu'nun, bir Asyalı'nın iletişim birazcık daha farklı olabiliyor. Hele ki ikisi bir araya geldiğinde bambaşka bir karışım ortaya çıkıyor. Ve bu yüzden daha uluslararası metotlar da kullanıyoruz. Tabii resmi bir iletişim mi olacak kurduğumuz iletişim iş hayatında, gayri resmi mi, yoksa arada bir noktada mı olacağız? Yazılı bir iletişim mi kuracağız, sözlü bir iletişim mi kuracağız? Şimdi bir de sözlü ama yüz yüze mi olacak yoksa online ve yüz yüze mi olacak gibi birçok aslında sınıflandırma var burada. Her birinin de hangi aşamada olduğu da önemli. Giriş aşamasında bir ilişkiye hangi iletişim metodunu kurmak daha önemli. Yavaş yavaş ilişki ilerledikçe bir proje içerisinde, bir sistem içerisinde nasıl bir iletişim kanalını kullanmak daha mantıklı. Bunları bu şekilde tasnif edebiliyoruz.
Peki tam da burada şöyle bir soru sormak gerekirse, yani ekip içerisinde teknik ve teknik olmayan personel arasındaki iletişimi güçlendirmek adına uyguladığınız iletişim stratejileri nelerdir? Yani az önce birkaç farklı şeyden bahsettiniz ama yani uluslararası iletişimden falan bahsettiniz. Hani farklı milletlerden olan insanlardan bahsettiniz. Bir de teknik ve teknik olmayanlar vardır ya, zaten en büyük problem orada başlar. Kendi aralarında iletişim kurmakta problem yaşarlar. Bunu nasıl sağlamalıyız?
Evet. Ben işim gereği çok farklı proje grupları oluşturmak durumunda kalıyorum ve aslında bundan da keyif alıyorum. Hepsi birer böyle puzzle gibi ve bir proje gruplarının kimisi çok teknik yoğun oluyor, kimisi çok daha fazla sosyal kişilerin bir arada olduğu bir yer oluyor. Burada aslında aynı düzlemde buluşmak çok önemli. Herkesin anlayacağı bir dile doğru çevirmek oradaki iletişimi. Teknik kişiler çok daha fazla analitik oluyor ve bir kısmı daha içe dönük ve iletişimde daha çok yazılı iletişimi seven, sözlü iletişimi çok sevmeyen, görsel iletişimi sevmeyen arkadaşlar oluyorlar teknikleştikçe. Daha sosyal grupta mesela bizim pazarlama, buna benzer gruplardaki veya daha tasarımcılar, bu tür arkadaşlar birazcık daha hayal gücünü kullanmaya seven arkadaşlar oluyor. Burada ben biraz da gruba göre şunu soruyorum kendime, ne kadar yakın olmamız gerekiyor? Yani bu az önce dediğim gibi kültürel olarak da değişen bir durum. Normal bir projede de bazen aynı projenin iki ucunda olan iki kişi birbiriyle çok fazla bir iletişim halinde olması gerekmeyebilir. Herkes istediği kadar veya herkes işi kadar iletişime geçer. Böyle bir durumda çok da fazla ekibi zorlama gerek yok. Ama çok bir arada yaşayan, bir arada olmak gereken, günlük iletişim kurmak gereken, empatinin çok yüksek olması, sinerjinin çok yüksek olması gereken işlerde burada biraz da kişilerin karakteri, takımın yapısı, çalışma saati, çalışma şeklinde göz önünde bulunduruyoruz. Buna göre de daha çok aslında arada bir ortak dil oluşturmaya çalışıyorum. Burada da proje yöneticiliği burada çok önemli bir nokta. Kurumsal iletişimde proje yöneticinin işi, en büyük işi aslında budur. İnsanları ortak bir dilde buluşturmaktır. Ortak hedeflerde buluşmak burada çok önemli. Hedefleri verirken de tabii ki herkesin ortak hedefi tek bir hedef olmayabiliyor. O projenin içerisinde bir örneğin yazılımcının hedefi projeyi A noktasından B noktasına getirmekken satışçının hedefi projeyi müşteri gözünde çok iyi bir noktaya getirmek olabiliyor. Herkese aynı şekilde anlattığımızda aynı heyecanı oluşturmayabilir ama günün sonunda ortaya çıkan ürünü en iyi olacağı şekilde bir planlama yaptığımızda da herkese kendi hedefini ayrı ayrı tanımlıyoruz. Bu da çok güzel bir sonuç ortaya çıkarıyor. Tabii burada iletişimin artık iyice uluslararası birçok ekip farklı farklı ülkelerden ekiplerle çalışıyoruz. Onlarda da buradaki modern iletişim araçlarını ve birazcık daha yazılımları kullanmak çok işimizi kolaylaştırıyor. Daha az.
ERP programlarını kastediyorsunuz değil mi? Dijital dönüşüm programlarını kastediyorsunuz.
Evet, ERP programları var. Ayrıca proje takip programları var. Kullandığımız zaman takip programları var.
Peki Hakan Bey, şöyle bir soru sorayım.
Şimdi burada isim verebildiğim için söylemiyorum.
Yani bir sorun oluştuğunda çözüm sürecinde paydaşlarla nasıl etkili bir şekilde iletişim kurarsınız ve sorunun çözümüne nasıl katkı sağlamalıyız?
Burada aslında sorunun boyutu çok önemli. Sorunu iyi tanımlamak gerekiyor ilk önce. Buradaki sorunun kaynağı ve boyutu bizim için önemli. Böyle bir durumda biz toplum olarak birazcık daha kurumsal ilişkilerimizle kişisel ilişkilerimizi, duygularımızı çok karıştırabiliyoruz. Mesela Batı'da, İngiltere'de, Avrupa'da size çok direkt olarak bir geri besleme verdiklerinde, bir feedback sunduklarında bunun kişisel olmadığını anlayabiliyorsunuz. İşinizle ilgili değil. Oradan çıktığınızda bambaşka bir şey konuşmaya başlayabiliyorsunuz. Ama biz genelde burada bana bunu dedi diye anlıyoruz. Aslında sana demedi, senin işine söyledi. Senin yaptığın işe söyledi. Bunu çok iyi ayırmaya çalışıyoruz herhangi bir sorun ortaya çıktığında. Burada benim kişisel genelde bir ekip yönettiğim zamanlarda, ekip içerisinde bir sorun çıktığında sorunun kaynağını anlamaya çalışıyorum. Ve ekipte bu sorun eğer iki kişinin veya 2-3 kişinin, 2-3 grubun kendi arasında bir problemse mümkün olduğunca ben burada bir kendime bir tampon görevi koymak zorunda kalıyorum. Önce bir göğsümde yumuşatıyorum tabiri caizse bu sorunu ve ilk önce grupların benimle muhatap olmasına çalışıyorum. Şimdi burada iş belli bir sıcaklığa geldikten sonra, belli bir aşamada çözüldükten sonra bu kişileri beraberce dahil edip sürece ondan sonra onlarla beraber çözüyorum. Çünkü o en böyle sorunun en heyecanlı zamanında insanlar bazen duygularıyla hareket ediyorlar ve çözüme gidebilecek işleri bile önünü bir anda kesebiliyorlar. Bizim pozisyonumuz da burada buna engel olmak ve aslında sonuca odaklanmak, çözüme odaklanmak.
Peki Hakan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok verimli bilgiler aldık sizden. İnşallah en yakın zamanda Türkiye'de bir araya gelmek umuduyla diyoruz. Sizin aracılığınızla da İngiltere'de bulunan bütün vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza selamlar, sevgiler olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizlere de hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Memlekete çok selam.